Bakın. Bu peruğun içerisinde tokaları mevcut. Şöyle göstereyim bakın. En alt kısmında tokası mevcut. Yanlarında tokaları var. İç kısmında ayarlayabileceğiniz ayar bantları dahi mevcut kızlar. Kafa yapınıza göre eğer kafa yapınız küçükse genişletebiliyorsunuz. Burada ayarla, ayarlayabileceğiniz yerler dahi var kızlar. Bakın burada her iki tarafında e, ayarlayabileceğiniz bantları var. E, ve eğer peruk sabitleyici kullanmıyorsanız kızlar, kullanlarında dahi tokaları mevcut. Çok rahat bir şekilde takıp her yerde kullanabilirsiniz. Biz peruk sabitleyicinin niçin öneriyoruz? Peruk sabitleyici e, kayma düşme korkusu yaşayanlar için peruğumuzu sabitliyor. Toplamalar dahi yapmanızı sağlıyor. Peruk sabitleyici olmadığında toplamalar yapabilir misiniz? Tabii ki yapabilirsiniz. Peruğumuzu eğer içindeki aparatlarına e, geçirirseniz tabii ki yapabilirsiniz. Evet, peruk sabitleyici gibi olmaz fakat e, peruk içindeki aparatlarla da tabii ki bunu yapabilirsiniz.